İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genelde ülke, özelde Mersin'in sorunlarını gündeme getirip gündemde tutarak iktidarın dikkatini çekmeye, çözüm konusunda takipçisi olmaya devam ediyor. Mersin'e yapılacağı 10. Kalkınma Planı'nda açıklanan konteyner limanı içinse hala bir hareket yok. Ulaştırma ve Altyapı Eski Bakanı Adil Karaismailoğlu da limanın Adana Yumurtalık ilçesine kaydırıldığının açıklaması üzerine Mersin'de büyük tepki çekmişti. 29 Haziran 2023'te Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na yazılı soru önergesi veren İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, Mersin'den gelen talep üzerine konuyu 29 Haziran 2023 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdım ve Sayın Bakan'ın cevaplandırması talebiyle yazılı soru önergesi verdim. Sayın Bakan yazılı soru önergesine tam 5 ay sonra ancak 29 Aralık 2023 tarihinde Mersin ve Adana için ihtiyaç duyulan limanlarla ilgili etüt proje çalışmalarına devam edilmektedir şeklinde kaçamak cevap verilmiştir. Bu cevap tatminkar ve anlaşılır bir cevap değildir diyerek konuyla ilgili yeni bir soru önergesi verdi. Milletvekili Kocamaz, AK Parti 2018 seçim beyannamesinde Mersin Konteyner Limanı'nın yapımına başlanma sözü verilmiş, ardından da hükümet tarafından açıklanan 10. Kalkınma Planı'nda konteyner limanının Mersin'de yapılacağı duyurulmuştur. Verilen bu sözlere rağmen Ulaştırma ve Altyapı Eski Bakanı Mersin Konteyner Limanı'nın Adana'nın Yumurtalık ilçesine yapılacağını açıklamıştır. Mersin'de büyük tepkilere neden olan bu açıklama sonrası konteyner limanı konusunda bugüne kadar Mersin'de tek bir çivi bile çakılmamıştır dedi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu tarafından yazılı olarak cevaplandırılması istemiyle konuyla ilgili yeni bir soru önergesi veren Milletvekili Kocamaz şu soruları sordu. Ulaştırma ve Altyapı Eski Bakanı Mersin Konteyner Limanı'nın Adana'nın Yumurtalık ilçesine yapılacağını açıklamıştır. Mersin'de büyük tepkilere neden olan bu açıklama doğru mudur? Bütün bu vaatlere ve verilen sözlere rağmen Mersin Konteyner Limanı'nı Adana'nın Yumurtalık ilçesine mi yapmayı planlıyorsunuz? Konteyner limanının yapılması planlanan il konusunda herhangi bir karar mevcut mudur? Limanı hangi ile yapmayı planlıyorsunuz? Mersin'in ekonomisine ve istihdamına önemli katkılar sağlaması planlanan bu önemli yatırımın Mersin'den alınarak Adana'ya kaydırılmasının başlıca sebepleri nelerdir? Ulaştırma ve Altyapı Eski Bakanı döneminde açıklanan bu kararı yeniden gözden geçirmeyi düşünüyor musunuz?